10 yaş civarında bu korona olan çocukların, bunların bir kere yarısı hastalığı çok hafif geçirmiş. Dörtte biri hiç hemen hemen ayakta geçirmiş, hiçbir şikayeti olmadan geçirmiş. Kalan dörtte bir de orta düzeyde, yani hastaneye yatmış ama yoğun bakımlık olmamış, ağır geçirmemiş. Sadece %1'i, bütün hasta olan bu 1156 çocuğun sadece %1'i yoğun bakıma yatmış ve bu çalışmanın yapıldığı tarihte de sadece 2 çocuğun kaybedildiğini biliyoruz. Oldukça düşük rakamlarımız, çok şükür ki böyle ağır seyretmedi çocuklarda.
Covid-19'da neredeyiz? Geleceği nasıl görüyorsunuz?
Yani bundan önceki pandemi deneyimimiz işte kuş gribi, benim meslek hayatımda gördüğüm pandemiler domuz gribi, kuş gribi onlar vardı. Onları çok çabuk halletmiştik ama bu biraz uzun sürdü. Bunun sebebi de dünyada çok fazla globalleşme nedeniyle insanların çok fazla gezinmesi, iç içe gelmesi.